Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lis-salâti min yevmil cumu'ati fes'av ilâ zikrillâhi ve zerul bey' Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: İnne fil cumu'ati sâ'aten la yes'elullâhel abdu fîhâ şey'en illâ âtâhullâhu iyyâh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Her hafta Cuma günü tevhidin nişanesi minarelerden yankılanan ezan-ı Muhammedi ile camilere koşan aziz kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Muhterem Müslümanlar, bugün günlerden Cuma. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere güneşin doğduğu en hayırlı gün. Bugün biz müminlerin haftalık bayramı. Bugün Rabbimize olan kulluk sözünü tazelediğimiz mübarek bir gün. Bugün kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, birlik ve beraberliğimizi sağlamlaştırdığımız bereketli bir gün. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınızda Allah'ı zikretmeye koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ayeti kerimeden de anlaşılacağı üzere kendilerine cuma namazı farz olan kimselerin ezan okunduktan sonra yaptıkları alışveriş ve elde ettikleri kazanç helal değildir. Evet, bugün en önemli vazifemiz bütün işlerimizi bir tarafa bırakarak cuma namazı için camilerde buluşmaktır. Maddi ve manevi kirlerden arınmak için neşe ve sevinç içerisinde Rabbimizin emrine uymaktır. Yanımızdaki kardeşimize rahatsızlık vermeden tertemiz bir şekilde omuz omuza saf tutmaktır. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde bizlere şu müjdeyi vermektedir. Cuma namazı vaktinde öyle bir an vardır ki insan o anda Allah'tan bir şey dilerse Allah dilediğini ona mutlaka verir.
Bir başka hadisinde ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri şöyle uyarmaktadır. Her kim önemsemediğinden dolayı cuma namazını üç defa terk ederse kalbi mühürlenir. Bu hadislerdeki müjde ne güzel bir müjde, uyarı ise ne büyük bir uyarıdır. Bu müjdeyi ve uyarıyı işiten bir mümin, cuma namazını kasten terk edebilir mi hiç? Değerli müminler, hutbe olmadan cuma namazı olmaz. Hutbe tıpkı namaz gibi Allah'ı zikretmektir. Hutbenin bir adabı vardır. Bu da minberdeki hatibi can kulağıyla dinlemektir. Hutbe esnasında asla konuşmamaktır. Telefonla ya da başka şeylerle meşgul olmamaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe adabı hususunda bizi şöyle uyarmaktadır. Cuma günü imam hutbe okurken konuşan arkadaşına sus bile desen hatalı bir iş yapmış olursun. Aziz kardeşlerim, Cuma gününün bereketinden, sevincinden, maddi ve manevi kazanımlarından kendimizi mahrum bırakmayalım. Günde beş defa eda ettiğimiz namazlarımızı cuma namazıyla taçlandıralım. Sen yine de öğüt ver. Çünkü öğüt müminlere fayda verir. İlahi hitabına kulak vererek cuma namazını birbirimize hatırlatalım. Gençlerimizi, çocuklarımızı sevgiyle, muhabbetle, güzel bir üslupla camiye teşvik edelim. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla Allah'ın evlerine koşalım. Çalışanlarımızın ve öğrenci kardeşlerimizin en önemli farz ibadetlerinden birisi olan cuma namazını eda edebilmelerine yardımcı olalım. İş yerlerimizdeki mesai saatlerini, okullarımızdaki ders programlarını cuma namazının vaktine göre düzenleyelim. Unutmayalım ki ibadet özgürlüğü ve insan haklarına riayet bunu gerektirir. Bu hususta hassas davranmayanlar büyük bir vebal altına girmektedir.